Gül! Annem haydi gel. Bak istediğin gibi çıkardım zeytin. İnadım inat damarı tuttu. Zeytin diye tutturdu.
O yesin de ben ona bidon bidon yaparım zeytinleri. E, anasınınki kadar güzel olmaz ama. Kurarım gene de ben.
Nigar Hanım.
Ablam, ablası gibi o da eseriklidir biliyorsun.
Ee, nerede kaldı bu kız? Melike sen git bak bakalım bir yere saklanmış olmasın. Koca konakta bir bakmadan gizlendiği yerden çıkmaz biliyorsun.
Ya ben onun için bayat pideyi ısıtmışım. Ya mis gibi kokuyor böyle. Kokuya gelir o. Hem biberonu burada. O bu olmadan daha fazla uzağa gitmiş olamaz. Yani gitse de mutlaka geri gelir.
Vallahi doğrudur ha.
Vallahi hepinize bayılıyorum ha. Şu konaktaki dram değme Türk filmlerinde yok. Ama siz ne yapıp edip gene gülünecek bir şey buluyorsunuz. Bravo. Gülersin tabii Zehra. Ben ortadan ikiye çatlasam olmuyor. Ama sen iki köşede iki ağlıyorsun. Gene o maharetli kızını bu konağa sokmayı başarıyorsun. Allah bilir siz gene düğün falan düşünüyorsunuzdur. Hadi gel seninle biz güzel bir kına yapalım. Sonunda gene senin kızın atına atlayıp havalanıp gideceği. Ne de olsa alıştık ailecek bir taraflarımıza kına yakmaya.
Handan.
Anne, anne, ablam hiçbir yerde yok.
Ne demek yok?
Yok işte.
Buyurun cenaze namazına. Yok anam, senin kız heyecan seviyor belli.
Handan.
Hayırdır? Ne bu böyle alacaklı gibi? Allah'ım sen hayır ver. Dur dur.
Şadoğulları!
Ben sana bu konaktan içeriye adımını atmayacaksın demedim mi? Gene hangi zehrini kusmaya geldin sabah sabah?
Bir hafta Nasuh.
Sen ne geveliyorsun Azize?
Sadece bir hafta sonra bu konaktan içeri adımını atmak için rızamı alman gerekecek. Ha ben senin gibi değilim. Kapıma gelen insana böyle yol yordan bilmezler gibi davranma.
O hayır duymadığımız ağzında ne geveliyorsun Azize?
Sana verdiğim vakit doldu Nasuh. Ödeyemediğin borçlarına karşılık gözünden bile sakındığın konağına Azize Aslan Bey tarafından el kondu. Senin her şeyini alacağımı söylemiştim. Bu konakta senin her şeyin. İşte o vakit, bu vakit Nasuh. Ailenin darmadağın olduğu yetmedi. Soyadın yetmedi. Namusun yetmedi. Ocağını aldım senden.
Sen ne yaptın Azize?
Ne dediysem onu yaptım. Ne eksik ne fazla. Şimdi toplanmanız için bir hafta. Boşaltın konağımı.
Sonra ne haliniz varsa görün. Belanızla beraber aslan beylerden uzak olun. Sana tam da burada demiştim Nasuh. Midyat'tan kim ardına bakmadan gidecek, göreceksin demiştim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.